Hocam, öksürüğün en yaygın belirtileri nelerdir?
Ee, öksürük e, toplumda e, genel olarak en sık e, görülen nedenler arasında e, viral enfeksiyonlar sonrası bazen uzayan öksürükler karşımıza çıkabiliyor. İşte bu viral enfeksiyonlar e, solunum yolu epitelinde bir takım deskuamasyon, kolinerjik sinir uçlarının açığa çıkması, bir takım inflamasyon, medyatörlerin vesairenin artması gibi nedenlerle hava yollarında duyarlılık artışı oluyor. Uzayan öksürük olabiliyor. Aslında enfeksiyon geçiyor ama enflamasyon geçmiyor. Bir viral enfeksiyonun e, komplikasyon olarak uzayan öksürük karşımıza çıkıyor. En sık bu şekilde olabiliyor. E, daha akut durumlarda da üst solunum yolu, alt solunum yolu enfeksiyonlarında da yine rinitte, bronşitte öksürük karşımıza çıkabiliyor. Tabii pnömonide karşımıza çıkabiliyor ama onda daha çok yüksek ateş, halsizlik, e, yan ağrısı, beraberinde pürülan balgam çıkartma şeklinde karşımıza çıkabiliyor. Yine öksürük bazı tansiyon ilaçlarının bir komplikasyon olarak karşımıza çıkabiliyor. A C E inhibitörü dediğimiz bu durumda da o ilacın değişimi söz konusu. Reflünün bir sonucu olarak karşımıza çıkabiliyor. Gastroözofageal reflüde gıdaların özofagus yemek borusuna doğru aspirasyonun yemek borusundan akciğerlere aspirasyon neticesi özellikle yemek sonrası retrosternal yanmayla birlikte özellikle gece artan öksürük karşımıza çıkabiliyor. Yine astımlı koahlı hastalarda da öksürük olabiliyor. Özellikle astımda tetikleyicilerden sonra bir takım alerjenlerle, yoğun parfüm, sigara, deterjan kokularıyla temastan sonra ya da bir takım viral enfeksiyonlardan sonra astımlar atağa girip öksürük olabiliyor. Koahta da öksürük olabiliyor. Beraberinde daha çok balgamlı öksürük şeklinde karşımıza çıkabiliyor. Öksürük nedenleri multifaktöriyel birçok solunum sistemi hastalığında artı e, sağlıklı kişilerde de e, viral enfeksiyonlardan sonra bazen uzayan öksürükler şeklinde karşımıza çıkabiliyor.